Bolu birinci Ağır Ceza Mahkemesi Grand Kartal Otel'de yetmiş sekiz kişinin yaşamını yitirdiği yangın faciasına ilişkin sanıklara verilen cezaların gerekçelerini içeren sekiz yüz kırk yedi sayfalık kararı duyurdu. Kararda oteldeki ağır güvenlik eksiklerinin bilinmesine rağmen giderilmediği, denetim süreçlerinin manipüle edildiği ve iş güvenliği yükümlülüklerinin ihmal edildiği belirtildi.
Grand Kartal Otel. Burası Doğu Yamacı.
Denetimlerde tahliye çıkışları, alarm sistemleri, duman tahliyesi, sprinkler, elektrik tesisatı ve yangın kapıları gibi kritik unsurların çalışmadığı tespit edildi. Mahkeme bu eksikliklerin bilinmesine rağmen hiçbir iyileştirme yapılmadığını vurguladı. on altı Aralık iki bin yirmi dörtteki denetimde eksikler resmi olarak tespit edilmesine karşın otel adına işlem yapan sanıkların belediye yetkililerine ulaşarak denetimin iptalini sağladığı H T S kayıtlarıyla ortaya kondu. Bu girişim hayati riskin üzerine örtme çabası olarak değerlendirildi. Eksikler giderilmeden yalnızca yetmiş metrekarelik kafe bölümü için yangına uygunluk raporu almaya yönelik başvuru yapılması genel güvenlik sorunlarını gizleme girişimi olarak karara yansıdı. İş güvenliği uzmanlarıyla yöneticilerin eğitim, risk değerlendirmesi ve denetim gibi zorunlu yükümlülükleri yerine getirmediği, kayıtların gerçeği yansıtmadığı tespit edildi. Çelişkili beyanlarda taksir ve ihmal boyutunu artıran unsurlar arasında yer aldı. Belediye ve ilgili kurumlarda görevli bazı yetkililerin eksikleri bilmelerine rağmen işlem yapmadığı, aksine otel yönetimiyle birlikte hareket ederek denetim sürecinin yönlendirilmesine katkı sunduğu ifade edildi. Mahkeme bu durumu vahim nitelikte kamu zararı olarak nitelendirdi. Mahkeme asli kusurlu sanıkların riskleri bilerek ortadan kaldırmadığını, olursa olsun anlayışıyla hareket ettiklerini belirtti. Tüm unsurlar bir arada değerlendirildiğinde olayın sonuçları ağırlaştıran bir ihmaller zincirinin ürünü olduğu hükme bağlandı.